Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle arkadaşlar e, Counter Strike'da nasıl kolay bir şekilde wallhack yap yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Wallhack yapmak çok kolay arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar videonun altında size verdiğim linki arkadaşlar, şu linki, şu link arkadaşlar, bu link arkadaşlar videonun altında vereceğim arkadaşlar ben size. Bu linki arkadaşlar basıyorsunuz. Ee, gelsin arkadaşlar hemen. Hemen gelsin. Evet arkadaşlar geldi. Buraya arkadaşlar kopyalıyoruz. Yani siz basacaksınız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar sizler için yeniden indireyim ben. Şu arkadaşlar hile bu arkadaşlar. Hile open, open G L otuz iki. Evet arkadaşlar açılıyor. Evet arkadaşlar açıldı. Buradan arkadaşlar aşağı iniyorsunuz. Buradan arkadaşlar aşağı indiriyorsunuz ve burada arkadaşlar dosyayı indir var. Bu arkadaşlar dört saniyede falan geliyor arkadaşlar. Sizi bir dört saniye falan bekliyor, bekletiyor arkadaşlar. Direkt zaten bastığınızda bura geliyor arkadaşlar. Bura geldikten sonra arkadaşlar şurada arkadaşlar dosyayı indir var arkadaşlar. Bu dosyayı indirip basıyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir sekme açılırsa arkadaşlar bu sekmeyi kapatıyorsunuz. Ve yüklendi, tamam. Ben de arkadaşlar var zaten. Arkadaşlar yüklendikten sonra bunu masa üstüne atıyorsunuz. Masa üstüne attıktan sonra arkadaşlar bununla ilgili bir şeyiniz kalmıyor. Bunu kapatabilirsiniz. Hatta şunu da kapatalım. Arkadaşlar sonra geliyorsunuz. Buna sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sağ tıkladıktan sonra arkadaşlar burada WinRAR WinRAR'a geliyorsunuz ve buraya çıkart diyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunu, evet. Arkadaşlar buraya bir dakika ya. Dur. Klasörün içinden göstereyim. Arkadaşlar klasörün içinde şöyle OpenGL otuz iki diye bir şey var arkadaşlar. Bu Open, OpenGL otuz iki arkadaşlar alıyorsunuz, masa üstüne şöyle atıyorsunuz arkadaşlar. Ben de zaten arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi OpenGL otuz iki arkadaşlar. Bunu arkadaşlar nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar ben C S durağından indirdim arkadaşlar. C S durağında yapıyorum arkadaşlar ben. E, videonun altına C S durağının linkini de koyarım arkadaşlar. C S durağından C S durağını da indirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şu ikisi oyun yöneticisi, şu C S durağı arkadaşlar. Hemen C S durağının üstüne sağ tıklıyoruz ve dosya konumunu aç diyoruz arkadaşlar. Dosya konumunu açtıktan sonra arkadaşlar geliyoruz arkadaşlar. Şuradan OpenGL otuz ikiyi bu dosyanın içine atıyorsunuz arkadaşlar. Evet, devam diyorsunuz ve taşınıyor arkadaşlar burada.
Hemen taşınıyor arkadaşlar. Bu biraz uzun sürebilir arkadaşlar. İlk yeni yüklüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya OpenGL otuz iki geldi arkadaşlar. Şimdi oyuna girelim arkadaşlar. Bunu kapatıp oyuna girebilirsiniz arkadaşlar şimdi. Hemen girelim oyuna. Şöyle hemen basalım şuna. Açılsın arkadaşlar oyunumuz. Oyna diyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar hileyle arkadaşlar. Hemen botlarla giriyoruz, giriyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle hard alalım arkadaşlar. Bunu da bir ne yapalım? on bir yapalım arkadaşlar. Hatta bunu on üç yapalım arkadaşlar. Giriyoruz arkadaşlar. WallHack kodu arkadaşlar. WallHack kodu değil de WallHack hilesi arkadaşlar. Çok kolay bir WallHack hilesi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar C T four C'ye geçiyoruz. Hemen arkadaşlar şurada. Ee, arkadaşlar e, Bandicam oyun kayıt şeyinde olmadığı için arkadaşlar şey net gelmeyebilir görüntü. Ve arkadaşlar hemen geçiyoruz arkadaşlar. F bire bastığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Böyle oluyor. Ama arkadaşlar sizde belki başka tuş olabilir. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gözüküyor adamlar. Mesela burada adam var mı? Yok. Burada adam var mı? Burada da yok. Şurada var mı mesela? Ha, bak şurada var. Hemen gidelim arkadaşlar yanına adamın. Ve vuralım onu. Şurada adam. Bakın arkadaşlar şurada gidiyor. Görüyorsunuz zaten. Duvarın arkasında şu anda gidiyor. B miydi? B'ydi galiba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vurdum. Takip ederek. Öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hilemiz işe yarıyor arkadaşlar. Aha şuradan bir tane daha adam geliyor. Bizden mi la bu? Yok değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldiğinde geçiriyoruz arkadaşlar. Bu kadar bu kadar basit bir hile arkadaşlar. Ama siz arkadaşlar belki başka tuşlar olabilir arkadaşlar. WallHack kodunu açmak için arkadaşlar F bir değil de F iki olabilir, F üç olabilir, F dört olabilir, F beş olabilir, F altı olabilir, F yedi olabilir, F sekiz olabilir arkadaşlar, F dokuz olabilir, F on olabilir, F on bir olabilir, F on iki olabilir arkadaşlar. Yani o F'lerden biri olur arkadaşlar mutlaka. Başka bir tuş olacağını sanmıyorum arkadaşlar. F'lerden biri olur.
Ah be, vuramadım abi. Deagle olaydı elimde vururdum. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Çok kolay bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar bu WallHack'in değişimleri var, yani modları var. F bire yeniden basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değişti arkadaşlar. Böyle bir şey var arkadaşlar, gördüğünüz, gördüğünüz zaten görmüşsünüzdür belki kan gibi. Bir de arkadaşlar üç tane komut şeyi var arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu biraz karışık arkadaşlar ama ben bununla mesela oynayamıyorum. Hiç oynayamıyorum bununla. Ben bakın arkadaşlar şu anda ana elime niye bu geldi lan, neyse. F bire bastım. Bakın F bire bastım, şu anda WallHack açık arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi açık WallHack. Ana bizim adammış la. Biraz belli olmuyor arkadaşlar. Biraz belli olmadığı için. Aa, şurada başka adam var. Arkadaşlar adam bu arada beni. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm T burada galiba. Arkalarından çıkacağım ve vuracağım onları. Aa, ana duvar içi vurdu lan. Bunda da WallHack var. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi WallHack de böyle bir şey arkadaşlar. İyi arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Size yardımcı olduysam arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bir sıkıntı olursa arkadaşlar yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.